Herkese merhaba. Bugün sizlere Türkiye'nin en büyük halka açık serbest elektrik üreticisi olan Aksa Enerji'nin operasyonları hakkında bilgi vereceğim. Aksa Enerji, Türkiye, Kuzey Kıbrıs, Gana, Mali ve Madagaskar'daki enerji santralleriyle toplamda bin dokuz yüz altmış altı megawatt kurulu gücü olan global bir enerji şirketidir ve Türkiye'de BIST'te kote en büyük serbest elektrik üreticisidir. Portföyün kırılımına bakarsak bin kırk yedi megawatt kurulu güce sahip iki doğal gaz kombine çevrim santrali ve iki yüz yetmiş megawatt kurulu güce sahip kömür santrali bulunuyor. Ayrıca Kuzey Kıbrıs'ta yüz elli üç megawatt kurulu güce sahip akaryakıt bazlı enerji santrali, Afrika'da Gana, Mali ve Madagaskar'da toplam dört yüz doksan altı megawatt kurulu güce sahip üç enerji santrali de bulunuyor. iki bin yirmi iki yılında yedi yüz kırk megawatt kapasiteli Özbekistan yatırımı ve Türkiye'deki otuz beş megawatt kapasiteli güneş santralinin devreye girmesiyle şirketin kurulu gücünün iki bin yedi yüz kırk bir megawatt'a ulaşması bekleniyor. Şirket Afrika'daki portföyünü genişletmeye çalışırken acil elektrik ihtiyacı olan bağımsız devletler topluluğundaki yatırım fırsatlarını da yakından takip ediyor. Şirketin operasyonlarına baktığımızda Kuzey Kıbrıs ve Afrika operasyonları nedeniyle şirketin VAFÖK'ünün yüzde yetmiş üçünü yabancı para oluşturuyor. Bundan dolayı operasyonel açıdan zayıf T L'den faydalanan şirketler arasında yer alıyor. iki bin yirmi iki yılında Özbekistan santralinin devreye girmesiyle birlikte döviz bazlı toplam konsolide VAFÖK'ünün payının artmasını öngörüyoruz. Yurt içinde ise doğalgaz santralleri, Aksa Enerji'nin yerli kurulu gücünün büyük bölümünü iki bin yirmi bir yılının ilk dokuz ayına baktığımızda yüzde yetmiş birini oluşturmakta olup, elektrik üretiminde maliyette en yüksek paya sahip. Bundan dolayı şirket doğalgaz fiyatının etkisini sınırlamak için doğalgaz santrallerini spot piyasada fiyat yüksek seyrederken çalıştırıyor. Şirket yaptığı ikili anlaşmalarındaki talebi karşılarken de maliyet tabanının optimize etmek amacıyla fiyatın yüksek olmadığı zamanlarda spot piyasadan ve tezgah üstü piyasadan elektrik alımını gerçekleştiriyor. Yönetimin satış hacminden çok karlılığa odaklanan stratejisinin yakın gelecekte de devam edeceğini düşünüyoruz. Tüm bunlar neticesinde iki bin yirmi iki bin yirmi üç yılları arasında Aksa Enerji'nin T L bazında yüzde otuz sekiz VAFÖK ve yüzde altmış iki net kar yıllık birleşik büyüme oranını yakalamasını öngörüyoruz.
Son olarak bilançosuna baktığımızda üçüncü çeyrek iki bin yirmi bir finansallarına göre şirketin bir buçuk çarpan net borç VAFÖK rasyosu ile emsallerin ortalama rasyosu olan dört buçuk çarpana kıyasla finansal olarak da daha iyi konumda olduğunu söyleyebiliriz. Halihazırda Aksen için on iki aylık hedef fiyatımız on iki nokta dört T L ile al tavsiyemizi koruyoruz. Hissenin güncel piyasa fiyatlaması iki bin yirmi iki yıl sonunda dört buçuk F D VAFÖK çarpanına denk gelmekte. Özetle T L'nin değer kaybettiği ve spot elektrik fiyatlarının yüksek seyrettiği dönemlerde şirketin güçlü performansa devam edeceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi iki yılında da yeni kapasitelerin finansallara olumlu yansımasını görmeyi bekliyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.